Bu yıl mazot gübre desteklemelerinde kredili dönem başladı. Bu yıl mazot gübre desteklerinin ödenmesinde farklı bir uygulama başlatıldı. yirmi Ekim iki bin yirmi iki tarihindeki resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre çiftçimiz mazot gübre desteği için bankadan kredi kullanacak. Bu kredi için komisyon, faiz, masraf ödenmeyecek. Hak ettiği destekleme miktarı kadar Ziraat Bankası kartı vasıtasıyla gübre ve mazot alımında bu kartı kullanacak. Alınan bu kredinin geri ödemesi Tarım Bakanlığı tarafından otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Uygulama şu şekilde olacak. Çiftçinin alacağı mazot gübre desteği Ziraat Bankası'nda herhangi bir karta yüklenecek. Banka bu yüklemeyi yapmak için çiftçiye destek miktarı kadar kredi kullandıracak. Kredi için çiftçi ile banka arasında bir taahhütname imzalanacak. Kredinin vade tarihi otuz bir Mart iki bin yirmi üç olacak. Bu tarihe kadar çiftçi karta yüklenen limiti Ziraat Bankası'nın anlaşmalı olduğu iş yerinde sadece gübre ve mazot için kullanabilecek. Eskisi gibi nakdi olarak bu parayı desteklemeyi alamayacak. Kartın geri ödemesi çiftçi yapmayacak. Vade tarihinde Tarım Bakanlığı yapacak. Daha doğrusu Ziraat Bankası çiftçiye otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar avans şeklinde bir para verecek. Bu da sözleşmeyle yapılacak. Bu işlem için Ziraat Bankası'na gidilerek hububat destekleme avans kredisi kullanılacak. Bunun için sözleşme yapılacak. Sözleşme yerine getirilmezse Ziraat Bankası cari faiz uygulayacak.